Oh, dostuma. Ben öğretmenim. Bu dostuma ben bunu öğreteceğim. Ha, bu benim dostumdu. Oh, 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 oh. Hmm, hmm. Sen delisin. O bize mesela koymadım. Burada oturalım. Sen burada oturacaksın. Ama sana senin iki tane. Senin de bir tane. Büyük annelerim olmayacak.
Zeynep, köpeklerinle nereye gidiyorsun?
Bir yere de.
Bebeklerini alıp nereye gidiyorsun?
Bir yere de. Sana
Sen onlara diyorsun akıllı durun gittiğimiz yerde.
e,
Başka ne diyorsun?
diyorum ki bakalım ki evde hiç de kalsasanız yok ama sizi bir de okula almayacağım.
Sen onların öğretmeni misin?
E,
Hmm.
bunları kediye ben, ben dişin saçını keseyim.
Öpücük yapar mısın babaya? Ben seni videoya çektim, sonra beraber izleriz, olur mu? Nereye gidiyoruz seninle?
Gezmeye.
Kim kim gidiyoruz?
Manere.
Manne ile başka? Hala da gelmeyecek mi?
Gelecek.
Hmm.
Hadi dişin saçını kestim.